Kahramanmaraş Belediye yöneticiliğinde liyakatı esas alıyoruz. Yani bizim birinci önceliğimiz liyakat esaslı bir belediye yönetmek. Ahbap Çavuş ilişkisine bir son vereceğiz. Göreceksiniz, Kahramanmaraş liyakatli, işin ehli insanlar tarafından yönetildiği zaman 4 yılda Türkiye'yi bırakın dünyada bile parmakla gösterilecek bir şehir olacak. Yani bizim önceliğimiz ehil insanlara işi teslim edeceğiz. İşin ehli olan insanlara teslim edeceğiz belediyedeki dairelerimizi. Çarşı bölgesini komple ele alacağız. Düzenli, tertipli bir şekilde bir çarşı oluşturacağız. Şehir plancıları, inşaat mühendisleri, mimarlar ve şehir plancılığını bilen arkadaşlarla bir komisyon kuracağız. Şehri komple A'dan Z'ye çarşı bölgesini planlayıp, projelendirip şu böyle dört dörtlük bir çarşı haline getireceğiz. Kentsel dönüşüme çok önem veriyoruz biz. Gördünüz, 6 Şubat'ı hep beraber yaşadık. Tekke bölgesi olsun, Mevlana bölgesi olsun, kentsel dönüşüm gerektiren Divanlı Mahallesi, Sakarya Mahallesi, bütün mahallelerimizi kentsel dönüşüme sokacağız. Depreme dayanıklı, yatay mimariye uygun, mimarisi çok hoş, güzel güzel evler yapacağız. Bütün mahallelerimizi kentsel dönüşümde yenileyeceğiz. Üretimi esas alan bir belediyecilik anlayışını savunuyoruz. Yani tüketen, halkımızı dilenci pozisyonuna sokan bir belediyeciliği değil, biz rant belediyeciliğini değil, biz üretimi esas olan bir belediyecilik anlayışımız var. İşte milli ekonomi modeli var bizim. Böyle Profesör Doktor merhum Haydar Başbey'in yazmış olduğu. Bu modelin belediyecilikle ilgili projeleri var. Bunlar nedir? Dar kalkınma projesi, üretimi esaslı küçük küçük fabrikacıklar diyebileceğimiz her mahalleye üretim yapacak fabrikalar kuracağız. Ve o fabrikalarda o mahallenin gençleri çalışacak. Bu sayede hem üretimi desteklemiş olacağız, hem işsizliği çözmüş olacağız, hem de o fabrikalarda üretilen mamuller maliyetini halkımıza sunacağız. Yani hem üretimi artırmış oluyoruz, hem halkımız ucuz mamule kavuşmuş oluyor, hem de işsizliği çözmüş oluyoruz. Daha birçok proje var. Yani yüzlerce diyebilirim. Yani anlatmakla bitmez. Ama şimdilik bu kadar kafidir diye düşünüyorum.